<laughs>
Ya sen ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar, Prenses Nur kendine bir şeyler almış. Onları tanıtacak. Hazır mıyız?
Hem de saçlarımı kestirdim.
Oo evet, çok da güzel olmuş. Bir gösterebilir misin? İyice başını bir döndür bakayım. Evet, çok güzelmiş. Hop. Evet, şimdi neler aldığınızı bize gösterebilir misiniz Prenses Nur?
Ben bunu aldım.
Evet, okul çantası arkadaşlar.
Abiminki de var. Görüyor.
Evet.
Sen neden çekiyorsun?
Oo, bu da Oscar Ali'nin gördüğünüz gibi kalemliği son derece şık.
Bakın arkadaşlar, burada bir şey yazıyor.
Bakalım. Level Up.
Burada ne yazıyor?
Game Power. Yani bu aynı zamanda oyunla alakalı bir güzel bir çanta.
Ah. Arkadaşlar bakın, buraya eşyalarınızı koyuyorsunuz. Bak külelerinizi yapıyorsunuz. Bak cepleri de var. Cepleri cepleri.
Hı hı.
Cebim var. Bakın. Açılmıyor tam. Bakın.
Evet.
Beslemem, beslemem, beslemem. Kaç defa söylüyorum.
Bu be.
Hem de arkadaşlar. Bunlar çok güzel. Bundan bahsettim, bundan bahsettim, bundan bahsettim, bundan bahsettim.
O da beslenmemiz. Hı hı.
Şimdi onların hepsini çantaya beraber koyarım. Hadi arkadaşlar.
Başlayalım.
Bu çanta için.
Hı hı.